Evet çocuklar, normalde benzerlik teoremi iki bin yirmi L G S sorularında çıkmayacak ama sordunuz diye anlatıyorum. Şimdi şöyle bir olay var. Bana A D kenar, yani A D doğru parçasının uzunluğunu soruyor. Buraya x diyelim. Ve bir de bana ne vermiş? Bir paralellik vermiş. D E doğru parçası A B kenarına paraleldir. Yani D E A B'ye paraleldir olayını vermiş. Şimdi burada iç içe geçmiş iki tane üçgen var. Üçgenlerden birincisini kırmızı ile gösteriyorum. Bakın. Bu küçük üçgenim, yani C D E üçgeni. Diğeri ise C A B üçgenim, yeşille gösterdiğim. Bu üçgenlerin tabanları birbirine paralelse burada bir benzerlik söz konusudur. Çünkü şu açılar birbirleriyle eşittir. Tepe açıları zaten aynıdır. Doğal olarak temel benzerlik teoremi işin içine girer. Temel benzerlik teoremine göre e, tabanları birbirine paralel, paralel olan üçgenlerde tabanların birbirine oranı, yani dört bölü on iki eşittir. E, aynı açının gördüğü kenarların oranına eşittir. Yani üçün, şurası nedir? üç artı x kenarıdır değil mi? Şu C A. üçün üç artı x'e oranına eşittir. Buradan x'i bulabiliriz. Biz buna ne diyormuşuz? Temel benzerlik teoremi. Yazdım yanına. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. on iki çarpı üç otuz altı. dört ile üç artı x'i çarpıyorum. dört ile üç artı x'i çarparken hepsini tek tek çarpıyorum. dört kere üç on iki. dört kere x artı dört x. on ikiyi karşıya gönderiyorum. otuz altıdan on ikiyi çıkarıyorum. yirmi dört, dört x'e eşit. X'i bulabilmek için her iki tarafı dörde bölüyorum. yirmi dördü dörde bölüyorum ve x'i kaç buluyorum? altı. X dediğim şey burada benim A D kenarımdı.